Arkadaşlar amcamın dişi keş için getirdim. Şu an ortalık biraz karıştı. Tut! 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 Köpekler şimdi akşam getirdik ya, erkek mi sanıyor ne yapıyorlarsa durmuyorlar. Şimdi yarın sabah olsun daha net bir şekilde anlatacağız ve video çekeceğiz. Şşş, dur. Otur. Tyson dur, tut, tut. Şşş. Dur, dur. Ortalık biraz karıştı. Şimdi arkadaşlar bu amcamındaki dişi çok güzel bir hayvan. Aslan kızım ya. Yarın şimdi video çekeceğiz. Şu an biraz karanlık. Çok güzel bir dişi. Genç bir hayvan. Kızlarına yaklaşmış. Yarın olsun konuşuruz arkadaşlar. Tyson tut. Monika. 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 Monika gel. Monika, Monika, Monika. Gel. Gel, gel. Şimdi Monika da bir görsün arkadaşlar. Monika. Şimdi Monika'yı boğabilir dişi. O yüzden Monika da bir görsün. Şimdi dişi kızlarına gelmeye yakınmış. O yüzden keş biraz sıkıştırıyor dişiyi. Monika. Bak. Monika'yı sakın boğma. Tyson sus. Şımarma. Keş dur. Arkadaşlar şimdi keşi dişinin yanına ayırıp buraya bağladım. Şimdi dişiyi de getireceğim yanına. Burada videomuzu çekeceğiz. Sonra yine eski yerlerine bağlayacağım. Monika sen git kızım, burada araya karışma. Normalde arkadaşlar burada bağlarlar. İkisinin dişini de birbirine bağladım. Aynı e, çaktığımız yere. Şimdi dişini dışarı alalım. Keşi yanına götürelim ve anlatalım dişimizi. Boncuk. Çok güzel bir diş arkadaşlar. Şimdi keşin yanına götürelim. Bunu Doşka'ya da tanıştıracağım arkadaşlar. Yalnız bugün şimdi keş de yan yana getireceğiz. Ama Doşka'yla da yan yana getireceğiz bunu. Bu dişi arkadaşlar genç bir dişi. Bir buçuk yaşlarına yeni geldi. Ee, bu arkadaşlar amcam diye verdiğim bozok, bozokun kardeşleri vardı ya. Ee, o amcam da. Bunu arkadaşlar dokuzuncu ayda getirdik bu dişiyi. Tabii yaylada amcam bilim ve bizim sürümüz arkadaşlar bir olduğu için bu dişi hem bizim sürümüzü koruyor hem de amcam sürüsünü koruyor. Gel. Çok genç bir dişi ve kızana gelmedi arkadaşlar. Şimdi yeni kızana gelme belirtisi gösteriyormuş. Yani böyle iki hafta falan kızana gelir diye düşünüyorum. Ve boylu bir dişi arkadaşlar. Ee, sürüye denedik. Sürüyü başıboş bırakmıyor. Yabaniye de gittiğini gördük. Ee, ve annesi babası sağlam köpekler arkadaşlar. Onlar da Çayırlı'dalar. Umut Karasu'nun köpekleri. Umut abiye de buradan selam olsun. Şimdi fotoğraflarını da buraya koyarım. Annesinin babasının.
Yani annesi babası hem yabaniye düşkün hem de e, boğuşmada sağlam köpekler. Ve bu dişi arkadaşlar bozoya değil, keşe çok uygun. Güzel bir Anadolu çoban köpeği. Ağzı olsun, boyutu olsun. Belki e, bir iki santim keşten daha kaba olabilir. Biraz daha dik olabilir. Şu an bir ürküyor hayvan. Her şey orantılı. Çok aşırı rüzgar var arkadaşlar, kusura bakmayın. Tek bir kusuru az daha kuyruk sarsaydı çok mükemmel bir dişi olacaktı ama e, kuyruğunu tam sarmıyor arkadaşlar. Ama çok harika bir dişi yani. Boyut olarak olsun. Bozo sen git. Sen Doşka yanında dur. Boyutu olsun arkadaşlar. Hızı olsun. Yani böyle çakı gibi bir dişi. Çevik bir hayvan. Fiziği düzgün arkadaşlar. Ayaklarında herhangi bir sıkıntı yok. Ağız kafa orantılı. Ne çok asık ne çok ince. Sadece kuyruğunu biraz daha sarsaydı yani çok daha güzel olabilirdi. Ama her güzelinde bir kusuru olur. Şimdi ekeleştiği zaman daha kaba bir dişi olacak. Yani iki haftaya falan kızana gelir. Yani bildiğimiz, gördüğümüz bir dişi. Nasıl yabaniye gittiğini, nasıl boğuştuğunu, soyunun nasıl olduğunu bildiğimiz bir hayvan. O yüzden keşte bunu eşleştireceğiz arkadaşlar. Boncuk dişimizde çok güzel yavru alacağız keşte. Ama yani sürüde denediğimiz, bildiğimiz, soyunu bildiğimiz bir hayvan. Yani şimdi soyunu bilmeden gidip aldığımız zaman arkadaşlar belki de çok korkaklar. Belki de hiç sürüye gitmiyorlar. Belki de yabaniden korkuyorlar. Ama böyle soyunu bildiğimiz köpekler çok iyi oluyor. Bizim açımızdan olsun. Ve köpeklerin e, cesareti açısından olsun çok iyi oluyor. Yani çakı gibi bir köpek. Çok da hızlı arkadaşlar. Aşırı derecede süratli. Bol bol tavşan yakalıyor kerata. Yani diğer köpek de tavşan yakalayamazken bu dişi çok atletik ve herhalde yazın bozonun yavrularıyla beraber kurt boğabilirler. O derece çok atik bir hayvan. Tek kusuru kuyruğunu biraz daha tutsaydı dört dörtlük olacaktı. Ama sürüye gitmesi ve yabanisi onu tamamlıyor. Bu yaz yine bizim sürümüzü koruyacak. Yani bu, bu yaz arkadaşlar bozonun yavrularla beraber yine bizim sürümüzü koruyacak. Çünkü amcamla beraber koyunları karıştırıyoruz. Ve köpekleri de serbest bırakıyoruz aynı sürüye. Ve kulakları olduğu için biraz böyle e, tipi farklı gözüküyor. Ama kulakları olmasaydı daha küt ağızlı ve büyük kafalı olduğu ortaya çıkardı. Ama bura, burada biraz kulakları işi bozuyor. Ama bundan sonra da köpeğin kulağı kesilmez zaten. Yavruyken kesilir. Yani keşin biraz o kalınlığını alacak. Bunun da büyüklüğünü alacak yavru arkadaşlar. Ağız kafa orantısını çok güzel enikler çıkacağını düşünüyorum ama hep beraber göreceğiz tabi. Hadi kızım boncuk. Hadi kızım. Arkadaşlar bakın kıskandığımız zaman da hemen anında gidiyor. Yani erkek dişi dinlemiyor bir köpek arkadaşlar kıskandığımız zaman. Dur. Hasim dur. Bakın arkadaşlar boyutunu burada net bir şekilde anlamış ol- olabilirsiniz. Bu da hayvan tabii kendini porsuyor arkadaşlar.
Tyson'dan büyük yani. Çok iri bir hayvan. Ve daha da iyileşecek arkadaşlar. Daha genç, enik yani. Şu Monika var hiç durmuyor ya. Köpeğin ipinden tutmuş bakın götürüyor. Gel kızım diyor. Orada senin işin yok. Keşke yanına gidelim bak. Şu yaptığına bak ya. Bozoklar birbirini çok iyi tanıyor arkadaşlar. Çünkü bozoklar sürüye gitti ya, bizim sürümüzü korudular. Ya Monika sen ne yapmak ve nereye varmak istiyorsun? Köpeği çekip götürüyorsun ya. Herhalde keş kıskanıyor arkadaşlar. Diyor sen keşke eşleşemeyeceksin. Ben büyüyüp ben eşleşeceğim. Şu yaptığına bakın ya. Köpeği alıp götürüyor ya. Hanımefendi bu kadar da yapmayın ya. Kıskanç olmayın. Bak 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 bak. Ne yaramaz bir hayvan çıktın sen ya. Direkt gelmek istemiyor. Ya lütfen bunu yapmayın kendinize. Ya bıraktım hadi. Aldı götürüyor köpeği bak. Köpeği alıp götürüyor ya. Şu köpeğe bak ya. Kızım bırakır mısın? Nereye götürüyorsun? Hanımefendi bırak. Monika bırak. Aç ağzını. Bırak Monika. Dişleri sivri iğne gibi ya. Monika. Şşt. Şimdi arkadaşlar sürüyü biraz sulamaya götürüyorum. Dişimiz de gelmek istiyor. Hemen kulübesinden çıktı. Hazırlanıyor çünkü yazın sürüyü bu korudu arkadaşlar. Sonbahara doğru. Monika zaten her işin içinde var. Boncuk. O da gelmek istiyor. Çok sürü aşırı bir hayvan. Boncuk. Şimdi sürüyü arkadaşlar burada ve bekletiyor yem vermek için. Boncuk hemen kulübesinden çıktı, gelmeye çalışıyor. Sürü çok seven bir hayvan ya. Yani sürüden hiç ayrılmıyor. O da yani şu anda bakın yer yabancı, ben yabancıyım. Ama o da gelmek istiyor. Sürü aşkı böyle arkadaşlar. Yani köpekte biraz sürü sevgisi varsa asla hiçbir yerde bırakmıyor. Hiçbir koşulda. Boncuk. Monika. Monika. Gel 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 gel. Şimdi de sana aşılama yapacağız Monika, gel. Monika. Monika. Arkadaşlar şimdi dişimiz e, buraya aldığı için keşe de yanında yer yaptım. Ama orada pek oraya alışamadı keş. Keş burada yatmak istiyor ama şimdi biraz daha yağmur arttığınca mecbur burası kuru olduğu için buraya geçecek. Keş de yanında yatacak.
Keş. Şu anda Keş burada durmayı tercih ediyor ama yağmur fazla arasında mecbur oraya gidecek. Keş'in yerini dişi aldı arkadaşlar. Keş. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bakalım dişimiz ne zaman kızlarına gelecek. Ve Junior Keşlerin doğum tarihi ne zaman belli olacak. Bakalım Junior Keşler ne zaman geliyor. Değil mi Keş?